Kıyamet anı. Kıyamet günü yaklaştığında gökyüzü yarılacak, yıldızlar sönecek ve dağlar toz gibi savrulacak. Bu video o dehşetli anı Kur'an'ın ayetlerinden ve dini kaynaklardan ilham olarak hazırladım. Bu tip içeriklerin devamı için kanalıma abone olup like atalım.
Allah Allah aşk ile, Allah Allah zikir ile, Allah Allah hak ile can yanar aşk ile. Canı candan can dostum, kalbi kalpte hep dostum, Kabe'deki Ravza'da buluşalım can dostum. Allah Allah aşk ile Allah.
Bir gün sessizlik bitecek, göklerin yankısı duracak, yeryüzü varoluşun son sesini duyacak, surun sesiyle. O an geldiğinde hiçbir kalp saklanamayacak. Ne denizler, ne dağlar, ne yıldızlar olduğu yerde kalacak. İsrafil'in aleyhisselam elinde tuttuğu suru üflediğinde evrenin damarlarında sessizlik değil çöküş yankıyacak. Yıldızlar bir bir sönmeye, galaksiler dağılmaya başlayacak. Ve her canlı o sesin ağırlığıyla yere kapanacak. Yeryüzü çatırdayacak, dağlar yürüyecek, denizler birbirine karışacak, insanlar korkudan sağa sola kaçacak ama sığınacak yer bulamayacak. Gök bir tomar kağıt gibi dürülecek. Evrenin perdeleri bir bir kapanacak. Ve ardından yeniden dirilişin sesi yükselecek. Toprak kendisine emanet edileni geri verecek. İnsan yaptıklarıyla yüzleşmek üzere ayağa kalkacak. O gün ne mal ne de makam, sadece kalbin getirdikleri kurtaracak seni. Bu bir uyarı değil, bir hatırlatma. Çünkü vakit geldiğinde artık geri dönüş yoktur. Bugün nefes alabiliyorsan o günü unutma. Çünkü kıyamet aslında insanın kalbinde başlar.